Korkuyorum ya geri teperse, pusulamın yönü değişirse, o zaman hatıralar İstanbul bana dar.
Gitmezseniz ben vururum ulan!
Güven! Nereye?
Topraktan geldik, toprağa gidiyoruz.
Akıllı oğlum. Mühendisler alıveririn aklınızı.
Kanadı kırılmış güvercinlem, benim korumam altındasınız. Sabri'nin melekleri.
Oğlum bana yılanı savunma lan şimdi manyak. Baksana zengin olduk lan.
Aman, aferin oğluma.
En fazla yaz yağmuru. İndirmesiyle kesilmesi bir oluveriyor.
Adama iştah lazım. E kızım iştah da sende var.
Siz kendinizi çok bir şey zannediyorsunuz ama boyanmış yumurtalara benziyorsunuz.
Baba Ocağı yeni bölümüyle Cuma akşamı Star'da.